Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği helikopter kazasına ilişkin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e sundukları dosyanın çok ciddi bilgiler içerdiğini açıkladı. Destici bu dosyayı takip edecek olan savcılara da koruma ve zırhlı araç verilmesini istediklerini söyledi.
Bu son gelen bilgi çok ciddi bir bilgiydi ve olayı belki de tamamen açığa çıkarabilecek nitelikte bir bilgi, bir belge. Biz tabii bunu bizzat da Sayın Cumhurbaşkanımızın el atmasıyla, olaya bizatihi ilgilenmesiyle ortaya çıkarılabilecek, bizce netleşebilecek bir şeydi. Onun için kendisiyle bunu paylaştık. Yavaş hareket edildiğini izlersek, görürsek veya bu olayın üstüne gidilmediğini görürsek biz çıkar bunu kamuoyuyla net bir şekilde olayın ne olduğunu paylaşırız ve o zaman da herhalde kimse bunu gizlide bırakma veya yok etme gayreti içerisine de giremez. Zaten şu safhadan sonra bu bilgi yok edilemeyecek, üstü kapatılamayacak bir bilgidir. Bu bizim davaya bakan savcılarımızla ilgili de koruma gerekiyorsa artı koruma, zırhlı araba gerekiyorsa zırhlı araba, yani her türlü imkan verilsin. Devletin en başı da bize bunun garantisini verdi, ne istiyorlarsa diye. Dolayısıyla da savcılarımız inşallah bundan sonra daha güçlü bir şekilde bu zamana kadar sürdürdükleri çalışmayı daha da genişleterek, derinleştirerek sürdürecekler ve bu olay aydınlanacak.